Herkese merhabalar. Sevgi'nin Enfes Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvamında her sene yaptığım karışık turşu tarifini paylaşacağım. 5 litrelik bidonda yapacağımız turşumuzun yapımına hemen geçelim. Turşumuzun yapımı için 1 kilo kornişon salatalık, 3 adet kelek, 3 adet havuç, 1 avuç dolusu acı biber, İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz. 1 beyaz lahananın göbek kısmını, 3-5 dal brokoli ve 1 baş sarımsak kullanacağız. Öncelikle malzemelerimizi güzelce yıkayalım. Havuçlarımızı soyup doğramaya başlayalım. Salatalıkları da aynı şekilde doğrayalım. Ben şekilli olmasını istediğim için patates doğrama aparatı kullandım. Dilerseniz normal bıçakla da doğrayabilirsiniz. Kelekleri de dörde kesip aynı şekilde doğrayalım. En son lahanaları keselim. Tüm malzemelerimizi bir kabın içerisine alalım. Brokolimizi de yıkayıp kök kısımlarından küçük parçalara ayırıp malzemelerimizin içerisine katalım. Bir baş soyduğumuz sarımsakları da 2'ye 3'e keserek katalım. Bu turşuya karnabahar da çok yakışıyor. Evinizde varsa koyabilirsiniz. Tüm malzemeleri elimizle harmanlayalım. Turşumuzu hazırlayacağımız bidona malzemelerimizi dolduralım.
Ben bu turşuyu her yıl yapıyorum. 5 litrelik bidon için tam ölçü bir turşu tarifi. Malzeme kısmını da dikkate alırsanız malzemeleriniz artmaz. Malzemelerimizi koydukça bidonumuzu sallayalım. Boşluklara da dolmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi bidonumuza tam denk geldi. Şimdi turşumuzun suyunu hazırlayalım. 2 su bardağı üzüm sirkesini, 1 çay bardağı kaya tuzunu bir kabın içerisine alıp karıştıralım. Turşumuz için mutlaka kullanacağımız suyun içme suyu olmasına dikkat edelim. Kesinlikle musluk suyu kullanmayalım. Musluk suyu kullanacaksanız önceden iyice kaynatıp soğutun, o şekilde kullanabilirsiniz. Sirke ve tuzlu karışımımıza bir miktar su ekleyip karıştıralım. Turşumuzun üzerine dökelim. Kabımızda kalan tuzun içine de suyu koyup karıştırarak bidonumuz dolana kadar su ekleyelim. En son turşumuzun üzerine 1 tatlı kaşığı limon tuzu ve 1 tatlı kaşığı şeker ekleyelim. Kapağını sıkıca kapatalım. Şeker turşumuzun asitlenmesini önleyecektir. Karışık kışlık turşumuzu hazırladık. Yaklaşık 2-3 hafta serin bir yerde beklettikten sonra turşumuz hazır olacak. Yıllardır yaptığım ve her zaman beğenilen turşu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.